Evet, merhaba arkadaşlar. Merhabalar.
A B D Başkan adayı Joe Biden yedi ay önce bir röportaj verdi. O röportajda Erdoğan'ı devireceğim, seçimle devireceğim, muhalefet de destek verecek dedi. Bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Önce şu soruyu gerçekten sormak gerekiyor. yedi ay önce yapılan bir açıklama ortada dururken bu ülkenin Cumhurbaşkanı kimdi? Bu ülkenin sarayında kim oturuyordu? Bu ülkenin Dışişleri Bakanı kimdi? Hadi bütün bunlardan vazgeçtim. Pergüleci Fahrettin neredeydi? yedi aydır tepki vermediler. Neden şimdi tepki veriyorlar? Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu ülkenin bağımsızlığı için mücadele eden bir gelenekten geliyoruz. Hiçbir emperyal gücün gölgesini dahi kabul etmiyoruz. Çünkü bağımsızlık bizim karakterimizdir. Bu karakterden yola çıktık. Beni üzen, beni üzen şey şu. Gerçekten de yedi aydır, yedi ay önce söylenen bu sözlere Dışişleri Bakanlığı'nın tepki vermemesi, Erdoğan'ın tepki vermemesi, Fahrettin Altun'un tepki vermemesi, kendi kadrolarının tepki vermemesi ve yedi ay sonra da bunun Türkiye'nin gündemine getirilmesi. Neden? Gerçekten merak ediyorum. Acaba yine birileri bunu kullanın, deliye süpürmeyin mi dedi? Biz bunları merak ediyoruz.